Arkadaşlar merhaba. Bugün mutsuzluk üzerine bir şeyler söyleme kararı aldım. Çünkü sosyal medyada her gün on binlerce nasıl mutlu olunacağına dair fikir beyan eden insanlar var. Kimi uzman, kimi değil. Nasıl mutlu olabilirsin? Mutlu olmanın 5 yolu. Şunu yersen mutlu olabilirsin. Şunu unutursan mutlu olabilirsin. Şunu hatırlarsan mutlu olabilirsin. Benzeri. Bana şunu düşündürdü. Biz mutsuzluk üzerine bu kadar düşünüyorsak ve eğer gerçekten bu kadar mutsuz insan varsa neden mutsuzluğun nedenini konuşmuyoruz? Yani mutluluğun yöntemlerini bu kadar konuşuyorsak bence mutsuz olmamızın nedenlerini de konuşmamız gerekiyor. Çünkü eğer mutluluk arıyorsak demek ki mutsuzuz. Ama buna neredeyse değinen hiç kimse yok. Çünkü şöyle çarpık bir algı var. Nedense bu çok popüler bir şey. Yani her şeyin bireyde başlayıp bireyde bittiği algısı. Yani istediğin her şeyi yapabilirsin. Kendin işini yaşa. İşte onu yapma, onu yeme, oraya gitme vesaire gibi belli reçeteler, formüller var. Ve bu bireyin sırtına aslında olduğundan daha fazla bir yük bindiriyor. Yani yaşadığı sıkıntının, yaşadığı acının aslında kendinden kaynaklandığı fikri var alt metinde ve bu bireyi daha fazla sıkıntıya sokacak bir şey. Yani kimse şöyle bir şey söylemiyor. Mesela annen sana daha iyi davranırsa daha iyi, daha mutlu olursun. Yaşadığın şehirde daha fazla yeşil alan olursa daha mutlu olursun. Çalışma koşulların daha iyi olursa daha mutlu olursun. Böyle bir şey duydunuz mu? Zannetmiyorum. Ben duymadım. Yani koşullarımızın da bizi iyileştirebileceği, koşullarımızın iyileşmesinin bizim mutluluğumuz üzerine çok daha fazla etkide bulunacağına kimse vurguda bulunmuyor. Bu hem kişiyi mutlu olmaktan, ne o mutluluk çabası içerisindeyiz ya, hem mutlu olmaktan alıkoyuyor hem de bir şeyleri gizliyor. Yani bu kadar insanın tedaviye, terapiye ihtiyaç duyması ya da Instagram'daki postlardaki reçeteleri uygulayıp mutlu olmaya çalışması normal bir şey değil. Bunun nedenleri nedir? Yani bunun üzerine konuşmuyorsak bir şeyleri gizliyoruz demektir. Bu çok açık açık bir şey. Bir şeyler üzerine açık açık konuşmuyoruz demektir. Ve üstüne üstlük bunu gizlerken bir de gelip böyle işte istediğin her şeyi yapabilirsin, her şey senin içinde, işte şunu ye, şunu yeme, bak böyle yaparsan kesin iyileşiyorsun vesaire deyip bireye böyle kendini iyileştirme görevi, ödevi vermek de aslında çok çarpık bir şey. Çok yanlış bir şey. Ha şu var, elbette her kişinin kendi iyiliği için, kendi mutluluğu için yapabileceği şeyler vardır. Ama bireye kendini iyileştirme görevi, ödevi yüklemek örtük olarak, açık olarak söylenmese bile çok çarpık bir şey. Bu çarpıklıktan öte ayrıca zaten bireyi o mutluluk arayışına, o Mutsuzluk durumuna getiren koşulları hem tarihsel hem toplumsal, belki ailedeki, belki yaşadığı şehirdeki nedenler üzerine nedenleri gizlemeye de sebep olan bir şey. Ve bunları da açıkça, açıkça konuşmak gerekiyor. Çünkü hiç kimse durup dururken böyle bir sıkıntının, böyle bir acının içine düşmek istemez. Üstüne üstlük bu acının, bu sıkıntının içindeyken bir de bütün ödevin, görevin, bütün iyileşme potansiyelinin de kendinde olduğunu düşünmek de, bu yükü ona bindirmek de bir o kadar çarpık. Tabii hastaneler var, bu işi profesyonelce yapan uzmanlar var. Ben onların alanlarına, çalışma biçimlerine dair bir şey söylemiyorum. Tabii öyle bir yetkinliğim de yok zaten. Ama vurgulamak istediğim şeyi söyledim. Bir de mutluluk üzerine ne düşündüğümü söyleyeyim. Yani mutluluğun ne olduğu üzerine, ne olduğunu düşündüğümü söyleyeyim. Burada anahtar kavram denge benim için. Yani denge, uyum, ahenk diyebiliriz. Yani kişi etrafındaki ilişkide olduğu nesne, insan, kişi, doğa, her neyse bunlarla bir denge, ahenk içerisindeyse mutludur. Eğer bir denge ve ahenk, bir uyum yoksa mutsuzdur. Şimdi biraz açmam gerekiyor çünkü bu diyalektik bir ilişki. Yani mutsuzluk dediğimiz şey bu dengenin bozulması hali. Belki de hiç olmaması hali, hiç olmamış olması hali. Ama bu dengenin nasıl bozulduğunu dediğim gibi diyalektik bir kavrayışla anlayabiliriz. Yani ya birey kendi içsel kötülüğüyle bu dengeyi bozmuştur. Etrafına atfettiği niteliklerden ötürü ve yine bir denge bulma çabasıyla, ya da dışsal koşullar gerçekten o kadar kötüdür ki bireyin iç dünyasını, zihin dünyasını bulandırmıştır ve yine denge bozulmuştur. Sonuçta mutsuzluk vardır. Yani böyle böyle formülize edebilirim. Yani ya birey, kişi kendisi içsel, ruhsal kavrayışıyla kendi ötesindekini anlamsızlaştırıp, değersizleştirip, özellikle insanları, yani eşyalarla, doğayla çok fazla ben bunu kullanıyorum ama çok fazla şey yapan insan yok yani. Bunları bir düşünce nesnesi haline getiren insan yok açıkçası. Yani ya kişi kendi içindeki kötülükle, bunu açıkça söylemek gerekiyor, dışındaki, etrafındaki insanları hiçleştirip Onlarla bir uyum, denge bulamayıp mutsuz olmuştur. Ya da birey burada tamamen nötr bir haldeyken dışsal etkiler onun iç dünyasını, zihin dünyasını etkilemiştir, dengesini bozmuştur. Her iki durumda da son tahlilde denge durumu yoktur, ahenk durumu yoktur, uyum durumu yoktur ve kişi mutsuzdur. Şimdi burada gerçekten söyleyebileceğim şey şu, beni dinleyen birine. Eğer kendinizi mutsuz hissediyorsanız, acı çektiğinizi düşünüyorsanız bir kere şu ayrımı yapın. Ben mi kendi içimdeki negatiflikle, kendi içimdeki kötülükle dışımdaki insanları anlamsızlaştırıp, hiçleştirip, bir dengesizlik yaratıp huzursuz oluyorum? Yoksa dışımdaki etkenler çok kötü. Çalışma koşullarım, yaşadığım şehir, ülke, birlikte yaşadığım insanlar. Ya da bunlar mı çok kötü benim içsel, zihinsel dünyamı sarsıp bozup beni mutsuz ediyor? Dediğim gibi her iki durumda da denge yoktur. Her iki durumda da insan mutsuzdur ama birbirinden tamamen farklıdır. Birinde kişi kendini mutsuz ederken, yani kendi atfettikleriyle kendi içsel huzurunu kaçırırken, birinde dışsal etkenler kişiyi şey yapar, huzursuz eder ve mutsuz eder. Şimdi genelde videonun başında söylediğim hep işte insanlara işte olumlu, pozitif falan mevzuları, bu birinci söylediğim şeydir. Yani kendi içindekileri, içindeki kötülükle, yani dışındakilerle arandaki dengeni bozma ya da eğer denge yoksa o dengeyi bulmaya çalış ki işe yarar bir şey aslında. O dengeyi bulursun, mutlu olursun. Ama toplumun büyük çoğunluğu diğer tarafta, yani dışsal etkenlerin kendi içindeki, kendi potansiyellerini, kendi zihin dünyasını, ruhsal dünyasını tahrip etmesi sonucunda mutsuz olan insanlar ki bu insanlara pozitif düşün, işte ceviz ye, ıhlamur suyu iç falan, bunlarla kesinlikle bu insanları şey yapamazsın. Yani mutlu edemezsin, o anlattığım denge halini de bulamazsın. Şimdi bu çok karmaşık bir mevzu. Yani dışsal etkenlerin bu kadar düzenlenip kişileri mutlu etmesi, bu muazzam tarihsel ve toplumsal bir çalışmanın ürünü olabilir ancak. Ki kitleler tamamen bunun etkisi altında. Neredeyse tamamen. Küçük bir azınlık var. Bunlar kentli çoğu. Beyaz yakalı. Bana öyle geliyor yani. Bunlar kendi kötülüklerinden, kimseyle iyi geçinemediklerinden, kimseyi sevemediklerinden, çok açık söylüyorum. Kimseyi sevemediklerinden mutsuzlar. Ama gidip yogada orada burada tedavi olmaya çalışıyorlar. Onları bir tarafa bırakalım. Bizim kitleyle, yani toplumun büyük çoğunluğuyla, toplumsal koşulların, tarihsel koşulların Kişinin bir denge bulmasına kendi ötesiyle engel olması durumu, bu çok daha önemli ve çok daha aslında öncelikli bir şey. Burada gerçekten aklı selim insanların durumu bu açıklıkla kavrayıp belli toplumsal tarihsel düzenlemeler yapması gerekiyor. Tabii burada böyle yıkıcı, özür dilerim, çok nasıl söyleyeyim? Yani biz düzenleyeceğiz, işte bir şeyleri yoluna sokacağız deyip de böyle ortalığı karman çorman edecek. Şimdi bizim bu coğrafyalarda bu tür faaliyetler çok var. Onlardan bahsetmiyorum. Çok aklı selim insanların, ne yaptığını bilen insanların bahsettiğimiz, yani mutluluk eğer bir denge hali ise ve toplumsal koşullar bireyi burada bir denge bulmaktan alıkoyuyorsa, toplumsal koşulları tam da burada biraz düzenlemek gerekiyor. Bu anlamda bir şeyler yapılması gerekiyor. Öbür taraftan o kendi kötülüğün yüzünden, kendi içindeki negatiflik yüzünden, dediğim gibi kimseyi sevememek yüzünden mutlu olamayan insanlar, yani kimse kimseyi zorla sevdiremez. Kimse hayatı da kimseye zorla sevdiremez. Yani gidip biraz egzersiz yapmanın bir müzik eşliğinde ya da işte birkaç kendine benzeyen insanla bir arada olmanın yarattığı şeye terapi derler. Biraz kendilerini iyi hissederler. Sonra bir müddet sonra tekrar eski hallerine dönerler. Başka da bir şey olmaz. Yani onlar zaten onların mutsuzluğu, onlar kendi mutsuzluklarını üretiyorlar. Şahsen benim için onlara söylenecek bir şey de yok. Yani ama bahsettiğim öbür, yani dengenin diyalektiğin diğer tarafından bozulması. Yani toplumsal koşulların bireyin denge bulmasını, uyum bulmasını, ahenk bulmasını engellemesi hali, bu şey yapılabilecek bir şey, düzenlenebilecek bir şey. Adil, gerçekten sağlık hizmetlerinin, gerçekten eğitim hizmetlerinin nitelikli olduğu bir yerde bunu sağlamak çok da zor değil. Uzun süre Instagram'da mutluluk endüstrisinin formüllerine, reçetelerine maruz kaldığım için kendi fikirlerimi söyleme gereği duydum. Selam ve sevgiler.